Fransız askısı nedir? Yüzün hangi bölümleri için kullanılır? Fransız askısını diğer cerrahi işlemlerden ayıran özellik nedir? Ve içilebilir kolajenler. Kolajenlerin cildimize etkisi nasıl? Hangi kolajenleri tercih etmeliyiz? Kolajen kullanımı ne sıklıkta olmalı? Fransız askısı ve kolajenlerle ilgili ayrıntıları medikal estetik hekimi Doktor Nihat Dik paylaşacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Evet efendim, stüdyoda çok eski bir dostum var. Biz defalarca kez program yaptık. Çok insanı değiştirdik ve ben bildiğim kadarıyla yakın zamanda başka bir ekranda yine tekrar insanları değiştirmeye başlıyor. Ama sürpriz bir haberim daha var. on Ekim değil mi hocam? Artık birlikteyiz bundan sonra.
on Ekim beraberiz. on Ekim'den sonra Deniz Akkaya ile beraber T V yüzde, yani burada.
Evet hocam, sizle bayağıdır görüşmüyorum. Burada ben sizi çok iyi gördüm.
Ben de seni çok iyi gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten.
Gerçekten iyi gördüm. Ee, asıl...
Eleştirdim az öncesi programdayken içeride rejinin oradan baktım, seni eleştirdim ama şu an söylemeyeceğim. O zaman sağlam güzel paparazziye şey veririz. Program bitsin içeride sonra eleştirilerimi sana yönelteceğim.
Ama siz geldiniz ve şu an e, benim sinirimi bozarak bir yayına <laughs> başladınız.
<laughs> Yok.
Maalesef hocamın böyle bir e, nasıl diyeyim etkileme gücü var. O da tabii artık yani kaç tane ameliyat yaptınız, operasyon yaptın.
O şey ameliyatları ben yapmıyorum. Ee, artık ameliyatları seninle görüşmeyeli biz hastane hastane falan yaptık.
Evet.
O hastanenin içerisinde çok güzel cici benim e, çok professional plastik cerrah arkadaşlarım var, dermatolog arkadaşlarım, medikal estetikçi, e, beş yüz kişilik bir e, ekip var.
Önümüzdeki hafta geleceğim.
Zaten programın da sundu sunarını biz yapıyoruz.
Biliyorum hocam. Peki o zaman bugün yaptığınız bir işlemi konuşalım ve Fransız.
Bugün yaptığımız bir şeyi konuşalım. Nihat Dik deyince Deniz Akkaya Nihat Dik'i görmediğinden beri Nihat Dik deyince Fransız askısı diye bir şey çıkmış ortaya. Dünyanın her tarafından, yani şöyle söyleyeyim size, Afrika'nın en ücra köşelerinden devlet başkanlarının karıları geliyor.
Hmm.
Ee, Uzak Doğu'dan, Kore'den, Japonya'dan, Çin'den, Güney Amerika'dan, bırakın Avrupa'yı, Türkiye'yi falan hepsini geçtim. Ee, dünyanın her yerinden Fransız askılama, yani French lift diye bir şey varmış diye İstanbul'a geliyorlar. Niye? Biz onlara Fransız askı yapalım diye. Neden?
Fransız askının diğer askılardan farkını aslında bir yerden.
Niye gelsinler? Farkı ne? Fransız askı kalıcı bir iplerle yapılır. Ee, bu askı ipleri diğer o Kore e, menşeili. Şu an piyasada çok Seda Hanım'a da yapmışlardı geçenlerde böyle bir.
Seda Sayan.
Evet evet Seda Sayan'a da yaptılar geçen yıl. Fransız askı diye tekrar söylüyorum. O Fransız askı değil.
E, o Kore askısıydı. Ona biz e, başka bir şey söylüyoruz. Onun adı Kok. Yani üç ay altı ay etkili e, ve asla kesinlikle Fransız askı değil.
Hmm.
Ama onun biraz daha kalıcı olanları var, daha geç eriyenleri var. üç aylık altı aylık Seda Sayan'ın yaptırdığı biraz şeydi, e, kalıcı Fransız askı değildi. Adını öyle kullandılar. Sonra ben yapan hekime e, dedim ki keşke adını Fransız askı demeyeydin çünkü değil. üç ay altı ay sonra etkisini kaybedince diyecekler ki Fransız askı Seda Sayan da yaptırdı ama üç ay altı ay sonra ilk başa döndü. Keşke demeyeydin.
Peki Fransız askıyı bu arada herkes yaptırabilir mi? Şimdi bu söyledi.
Herkes yaptırabilir. Ee, yeter ki doktorunuz, yani gittiğiniz doktor, bu ben olabilirim e, ya da işte e, başka bir doktor olabilir.
Hmm.
Sizin cildinizin, yüzünüzün uygun olduğunu e, düşünsün ve e, bu uygundur, size yapılabilir tanısını koysun. Yaş önemli değil. yirmi yaşında da yaptırabilirsiniz, seksen yaşında da yaptırabilirsiniz. Cildinizin ne kadar kolajen kaybettiğine, cildinizin ne kadar kırıştığına ve sarktığına bakar olay.
Peki kolajen dediniz.
<laughs> Yakalandım.
Bir yandan sormam gereken bir başka konu var.
Evet.
Bu kullandığımız sıvı kolajenler, toz kolajenler hocam işe yarıyor mu? Şimdi iğneyle e, medikal estetikle yapılanları biliyoruz.
Evet.
Ben de yaptırıyorum. E, bu arada toz ve sıvıları da içiyorum, onu da söyleyeyim.
Evet.
E, ben e, tek bir şey söyleyip hemen sözü size vereceğim. Çok ciddi bir sakatlık geçirdim ben bir, bir ay önce.
Aa, geçmiş olsun.
E, bana içtiğim kolajenler çok iyi geldi. Dizim, ben koşuyorum şu an. Sabah koştum ve geldim. E, kemiklerime çok iyi geldiğini söyleyebilirim.
Evet, kolajenden bahsedeyim o zaman şöyle. Ben e, bundan birkaç yıl önce e, kolajen, Amerika'dan ilk kolajen e, ben e, şey olmuştum, e, sebep olmuştum.
Getir, ithal ettiniz.
Getirmiştik. Bir kolajen çıktım, her yerde kolajen anlatıyorum işte. E, nereye çıksam kolajenden bahsediyorum. E, bütün televizyon kanallarında kolajen diyorlar. Bu kolajen nedir? Bu kadar bu kolajen varsa siz niye doktorluk yapıyorsunuz? Hani niye asıyoruz, kesiyoruz, biçiyoruz? Biz kolajenle kamyon kaza yapmazdan önce yolu gösteriyoruz. Yani kolajen içerseniz cildiniz yaşlanmaz, kırışmaz.
Önlem.
Önlem. Çünkü bunlar yapı taşı, amino asit bunlar. Yani cildinizde yirmi, bakın bir bebek doğduğu zaman ne oluyor? Cilt pırıl pırıl, gergin, ışıl ışıl değil mi? Nemli. Sonra ne oluyor? yirmi beş yaşından sonra her yıl kolajeninizin yüzde birini kaybediyorsunuz.
yirmi beşten sonra.
yirmi beşten sonra, yirmi beşe kadar zaten hayatımızın en güzel yılları. yirmi beşten sonra yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Bu süre içerisinde e, kolajen giderek azalıyor, elastin azalıyor. E, diğer lifler, yani bizim cildimizi yerinde tutan lifler azalıyor. E, zamanla vücudumuzdaki gözaltı, temporal petler, yağlar da, yağ petleri de erimeye başlıyor. Yüzümüzün tamamı bu alt tarafa, çene tarafına yığılmaya başlıyor. Yani üçgen tersine dönüyor. Halbuki gençlik kriterimiz neydi?
Altın üçgen neydi? Şuydu. Aşağıdan ince olacak, şakaklara kadar ve şöyle bir e, hı hı, böyle olacak.
Şu mesela, evet, şu çok daha genç bir, tabii bu arada Nihat Bey, bu tabii çok genç, e, yani yüzlerde biraz daha tabii şey bir durum var.
Ama biz estetikte hep bunu yapıyoruz. Bakın akıllı bir estetikçi her zaman şunu yapar. Baktığı zaman altın üçgeni neresi bozuyor? Analitik bakarız biz. Santimetre santimetre bir yüze baktığın zaman ölçersin. Artık tecrübe sana bunu getiriyor. Sunuculuk yapmak, sizin de mesleğiniz mesela mankenlik. Her işin her adımda bastıra bastıra gidersin ama yeni çıkarttığın birini şey yaparsın, yalpalayarak gider.
Evet.
Her işin bir hakkı var. Biz de baktığımız zaman yirmi yıllık tecrübe var. Baktığın zaman her şeyi santimetre kareyle ölçüyorsun. Altın üçgene ne kadar uyuyor ona bakıyorsun. Bakıyorsun kolajen oranı azalmış. Hmm. Giderek yüz sarkmaya başlamış ki hepimizin başına gelecek bu.
Kolajen oranının sar, da azaldığını nasıl fark ederiz?
Azalması. Ee, kırışıklıklarınız artmaya başlar. Hmm. Deri yavaş yavaş e, yanak bölgesine sarkar, gıdıda ve boyunda sarkmalar hmm. olur. El üstlerinde hemen ele verir. El üstleri yavaş yavaş e, şey o eski gerginliğini kaybetmeye başlar. Bir de kolajen testi vardır. Tutun. Tutun bakın böyle kamera yakından çeksin. Üst göz kapağınızın şu üstünü tutun. Bırakın. Bir de altını tutun. Bırakın. üç saniye ya da beş saniye içinde kendini hemen toparlıyorsa kolajeniniz iyidir.
Alo. Tamam.
Toparlayamıyorsa o zaman kolajen desteğine ihtiyacınız vardır. Ee, Ebru Akel'in programında da anlatmıştım bir zamanlar böyle e, saç testleri falan vardı. E, ben bunları çok seviyorum. İhtiyacın olup olmadığını nereden bileceksin?
Hocam siz bu arada kolajen içiyor musunuz? Ben sizi son gördüğümden beri çok...
Evet, ben şu an e, bir e, bir e, bir şey var.
İp yaptırdınız mı? Çok az vakit kaldı, hemen <laughs> sorayım.
<laughs> e, bir e, ip, e, örümcek ağını bunun, Türkiye'de ilk örümcek ağı ipini ben yaptırdım yüzüme.
Hep yaptırdınız mı? Biliyorum. Birlikte yapmıştık.
İlk ben yaptırdım.
Kendinize mi yaptırın?
Kendime yaptırdım, Kore'de yaptırdım. Bir e, şeyde fuara gitmiştim. Orada değişik bir şeyler çıkarttılar. Dedim ne işe yarıyor bu falan. Ama ben onu sanki böyle Rusya'da da bir adamlar yapıyordu. Bir iş, e, bir e, Gürcü bir e, plastik cerrah yapıyordu. Adına da Spider Web diyordu. Sonra bizi e, o Spider Web'i aldılar, çaldılar, geldiler.
Evet.
Burada örümcek ağı falan dediler. Patente şuna buna falan böyle bir sürü kavgalar oldu ama ilk e, o adam e, Spider Web diye dünyada şey yapmıştı.
Yaptırmışsınız. Çok iyi gözüküyorsunuz. on Ekim'de.
Ben o zaman ama sağ yanama yaptırdım. Sol, acıyor diye sol yanama yaptırmadım.
<laughs> Ya, çok profesyonel.
Sen sağ taraftan bakıyorsun bana.
Ama yok, e, sonra herhalde tahmin ediyorum ki bunu siz ikisini birlikte.
İkisini yok yaptırmadım. Sol tarafa yaptırmadım. O tarafa HIFU yaptırdım. Fokuslu ultrason yaptırdım.
Tamam.
E, fokuslu ultrasonla o tarafı toparladım. Çünkü bu taraf gerçekten işe yaradı. İşe yarayınca ben o iplerin Kore'de hepsini topladım. Türkiye distribütörlüğünü alıp gelip Türkiye'de diğer doktorlara sattım.
Hocam artık vaktimizin sonuna geldik.
Ne çabuk.
Bunları, evet, bunların hepsini on Ekim'den sonra birlikte konuşacağız.
Birlikte konuşuruz. Evet, Ben kolajen sordunuz, kolajen içiyor musun diye her sabah içerim, her akşam da içerim. Eğer ki eklem rahatsızlığınız varsa, cildinizin çok hızlı toparlanmasını istiyorsanız gece boyunca vücudunuzdaki o amino asitler gece çalıştığı için, gündüz içtiğiniz ve yediğiniz her şey enerjiye gittiği için, sporda, diyette de böyledir.
Sabah akşam içmemiz gerekiyor.
Akşam yediğiniz kilo kalır.
Hocam artık vaktimizi çok açtık maalesef, kulağıma çok konuşuluyor.
Öyle mi? Kapatıyor muyuz?
Tekrar kapatıyoruz.
Beni bir daha çağır.
Bir daha sizi bir buraya kalıcı olarak çağırıyorum efendim.
İnşallah.
Önümüzdeki hafta biz burada olacağız Yusuf Hocam'la birlikte. on Ekim'den sonra da Nihat Dik Hocam'la birlikteyiz. Önümüzdeki hafta sonu görüşmek üzere.
Evet, bir sürü bomba konularla on Ekim'den sonra T V yüzdeyiz.
İnşallah.